Herkese selamlar. Bugün Jungle Gragas oynuyoruz. Yine rank maçtayız. Umarım sesim fazla açık değil. Tamam. İyi şu an. Şu an. Evet. E, top lane ile oynamıyoruz bu sefer. Bu sefer de ormanda oynuyoruz arkadaşlar. Karakter manayı çok harcayan bir karakter. O yüzden tavsiyem budur size. Şimdi Darius eşleşmesi var. Problem biraz bizim takımdaki adam için. Hemen kurtları falan alıp gidebiliriz aslında. Yani şimdi gank atarsak biraz sorun olabilir. Darius'un gücünü biliyorsunuz oyun başı. Tamam. Tamam. Beni de öldürdüler galiba ya. Ee, takımımız bu arada iyi gibi şu an. Hani bir flame göremedim. Yani çünkü pozisyonum kötüydü gerçekten. Çıkabileceğimi düşündüm. Çıkamadım. Tamam. Trundle bizi yakalamadığı sürece şu an burada iyiyiz. Ya Viktor'a gitme sebebim de adam yani ilk başta biraz kötü iki sıfır başladı. En azından bir yardım dokunsun diye. Bir dakika sonra burada Erik çıkacak arkadaşlar. O Erik çıktığında manamız en azından biraz dönür. Adam Blue'suna bir totemi attım. Ormana gireceğim şimdi. Fizz halen burada bu arada. Bir dive deneyebiliriz buna.
Eğlence başlasın.
Botu bir gankleyebiliriz aslında arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz?
Geldim, geldim.
Tamam. Aldım kara hasadımı. Tamam, attı flash'ını. Güzel güzel. Ben buradan kayacılara gideceğim. Sonra kuşlarıma gideceğim. Benim muhtemelen şu ormanım şu an temizleniyor. Ben de on ikisini temizledim. Bir Yasuo'ya bir uğrasam, Darius'u kessek diyeceğim ama adam e, çok güçlü arkadaşlar. Darius e, bir v biri bayağı kuvvetli. Gördüm şu an, bir gidiyorum. Tamam, çok güzel, çok iyi. Bayağı iyi.
Orman dönelim. Rahat rahat dönüyoruz şu an. Çok fazla böyle auto atak trade'ine girmeye, girmemeye çalışın. Şu an Viktor'u gördüm. Gidiyorum.
Evet, evet.
Öldü. Güzel. Kombomuzu attık. Kaçamıyor. Takım arkadaşlarımız Flamer olmadığı için sıkıntı yok. Ee, rahat rahat ben de oynayabiliyorum gerilmeden. Trundle'ı da bayağı güzel kestik. Ben şu an bu tarafa çıkma ihtimali var. Bakayım. Ya burada değil. Ormanını dönelim adamın. Rahat rahat dönelim. Şu an sıfır iki Darius. Çok iyi. <laughs> Yani iki bir Yasuo var. Tamam, güzel. Adam birazdan ready çıkacak. Ama Trundle'ın ormanında pek gezmek istemem açıkçası. Adam bizi öldürebilir. O yüzden birazcık e, tereddüt ediyorum şu an burada durmakta. Şöyle dikkatli bir şekilde devam ediyorum. Çıkıyorum şu an. Darius'u gördüm. Gidiyorum Darius'a. Darius acaba görüşü mü var? Neden çıktı? Çözemedim. Adam bir geri kaçtı. Şu an bir base'i koyabiliriz arkadaşlar bu arada ya. Hatta bir dakika, bizim takım şu an adam güzel kaçtı bu arada ya. Ama öldü ya. E'si yok şu an. Tamam, güzel. Ya ultisiyle en azından E'sini attırdık adama. E'sini atınca da benim Q'm ölmüş oldu yani. Gidiyorum arkadaşlar. Tamam. Buraya aldım, çıktım. Bu adam beni öldürebilir ama dediğim gibi şu an öyle bekleyeceğim. Ya bu minyonlar beni nasıl görüyor burada? Yürü git. Ya minyonlardan çok hasar yedik ya. beş yüz otuz üç. Ben buraya... Tamam. Ben şu ormandayım. Şu Blue'yu ben alayım ya. Çok işime yarayacak benim. Tamam, şeye de kaldı Blue zaten.
Tamam, çok güzel. Aynı komboyla kestik yine adamı. Fizz geldi. Öldüm mü? Öldü, çok güzel. Ya biz de Fizz'e öldük yani. Yapacak bir şey yok orada. Oynadık ama yani. Çaldım mı? Ben gittim ya. Caitlyn niye burada bize şimdi ya? Çok güzeliz bu arada. Tamam, tutarız onu ya. Öldü. <laughs> Çok güzel. Bu oyun böyle bitti. Evet, bu video biraz kısa bir video oldu arkadaşlar. Ee, sonraki <laughs> videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Gragas'ta böyleydik arkadaşlar.